11 Ekim iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda 3 adet müsabaka yorumlayacağım. İlk mücadelemiz 19.45'te oynanacak olan Kopenhag Manchester City mücadelesi. İlk maç Manchester City kendi evinde Kopenhag'ı 5-0 yendi. Benim bu maçtaki tahminim Manchester City bu maçta 3 gol atar. Deplasman 2.5 gol üstü. Bunun da oranı 1.42. İkinci maçımız 22.00'da oynanacak olan Shakhtar Donetsk Real Madrid mücadelesi. İlk maç Real Madrid kendi evinde Shakhtar Donetsk'i 2-1 yendi. Benim bu maçtaki tahminim ev sahibi bu maçta bir gol atar. Ev sahibi 0.5 gol üstü. Bunun da oranı 1.42. Oran yükseltmek isterseniz 1.54 orandan karşılıklı gol alabilirsiniz. Son maçımız Paris Benfica mücadelesi 22.00'da oynanacak olan. İlk maç 1-1 berabere sonuçlandı. Benim bu maçtaki tahminim 1.47 orandan karşılıklı gol var. İdeal kombinimize gelecek olursak Kopenhag Manchester City deplasman 2.5 gol üstü, Paris Benfica karşılıklı gol var. Hepinize bol şans.